Şeytan silahının ta kendisi. Cehennemden gelmiş bir silah. Infested'ların yok edicisi. Karşınızda Strun Prime. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün size Strun Prime'ın Incarnon versiyonunu ve Strun Prime'ın kendisini tanıtacağım. Bildiğimiz Strun'dan hiçbir farkı yok. Sadece bildiğimiz hani Strun'dan Strun Prime'a geçince ne oluyor? Daha da fazla statü, kritik şans, kritik hasar, normal klasik hasar bonusu kazanıyorlar. Ve ekstradan Incarnon'la beraber bu daha da çok iyileşiyor. Ve bu silah şu anda Trumna için hani size şey sunmuştum ya, hani yıkım diye bir video sunmuştum ya. Bu onun shotgun hali gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu shotgun nasıl çalışıyor hemen size küçük bir şekilde 175 levellerin üzerinde göstereyim. Teker teker sıkan bir shotgun, 10 mermiye sahip, standart versiyonu 6, Prime versiyonu 10 olmak üzere. Yanlış hatırlamıyorsam bu arada. Hatta şşş, çaktırma, çaktırma. Videonun içinde test yapıyoruz şu an. Bir dakika dur. Bak, evet. Bak görüyor mu? Bak. Ekstradan mermi falan. <laughs> Kendisi Strun Prime'in kendisi inanılmaz güçlü bir silahtır bu arada. Normal hale bile dahil olmak üzere. Ama Incarnon'u alırsanız bu hasara normal versiyonlarda bile ulaşabilirsiniz. Ama Incarnon birazcık daha size şans tanıyor bu konuda. Hani daha hızlı yükselmenizi. Görmüş olduğunuz gibi teker teker mermileri üst tarafa doğru dolduruyor ve silah iyice buna dönüşüyor. Incarnon moduna geçersek eğer, Incarnon modu karşı tarafa bir bildiğimiz bir plazma fırlatıyor. Yani Lex'in plazmasının küçük versiyonu. Bu patlamayı eğer yükseltmek isterseniz Firestorm kullanabilirsiniz bu arada ama yani worth değil, tavsiye etmem çünkü bu silahın hasara ihtiyacı var ama yani etrafa yok etmeyi planlıyorsanız, hani karşı tarafa stun'a sokayım, Strun Prime benim dexterity'm olsun derseniz, hani primary dexterity takıp yakın dövüşlerinize odaklanabiliyorsunuz ya. Bu silahınızda sizin etrafı dağıtıcınız olur. Ki zaten hasarı yüksek. O yüzden sıkıntı yaşayacağınızı pek de sanmıyorum ama böyle versiyonu daha iyi. Hunter Munitions'la beraber çalışan, kendisini virüs ve patlama ile kullanabileceğiniz güzel bir shotgun'dır. Hemen gelin size A ve B build'lerini. A build'i normal bir şekilde yazıldı. B build'i direkt OP build olarak gösteriliyor şu an benim build'lerimin arasında. B build'i neden OP? Hemen şu şekilde açıklayayım. B build'i bayağı bildiğimiz Sarin, Sight, Mirage gibi karakterlerin elinde kullanılınca görüp görebileceğiniz en OP silahlardan birisine dönüşüyor. Çünkü Incarnon'u zaten Strun'un Strun yapan bir silah.
Hemen Incarnon'ları göstereyim. Incarnon 1'e göstermemize zaten gerek yok. Incarnon 2 Blazing Barrel olarak tercih ettim. Evrim 3 doldurma hızı. Çünkü bu silahın doldurma hızına ihtiyacı var. Doldurma hızının yerine diğerlerini kullanırsanız birazcık nerflemiş oluyorsunuz kendinizi. Ve 4 tamamen fix. Yani bandaj taktım bayağı silah. Neden öyle diyorum? Çünkü birisi sadece kritik şans verirken diğeri de sadece statü şansı veriyor. Bu Hunter Munitions, bu bildiğimiz neydi? Critical Declaration bu. Yani kritik şans kartı. Bunların yerine ben de dedim ikisine beraber neden gitmeyeyim? Yep. İki tarafı da yükseltmek istedim. Normalde eğer Hunter Munitions kullanmak isterseniz Elemental Balance veya direkt full artı full kritik şansa gitmek isterseniz de Fortune'u kullanabilirsiniz. Ama ve lakin Brutal Edge acayip iyidir. Diğer inkarnonlara bakmak gerekirse de şuradaki inkarnona da bakalım. Yani <clears throat> Teletargeting'i kullanmanızı tavsiye etmem. Yani delip geçmeye o kadar fazla ihtiyacınız yok çünkü o attığınız plazma bir yerde patlayacağı için o plazma devam etmiyor. Evet. Sadece shotgun'ın kendisini yükseltiyorsunuz. Incarnon'u değil. Test ettim. Yani sonuçlarından memnun kalmadığım için size bu şekilde sunuyorum. Devam edelim. Bu build'imiz bu şekildedir. Eğer bu build'imde görmüş olduğunuz kartların hiçbirisi bile dahil olmak üzere sizde yoksa kasmaya başlayın. Eğer ki daha düşük versiyonlarını göster bana derseniz de normal buz kartı takın. Normal toksin kartı takın. Normal kritik şansı takın. Atış hızınız daha fazla olacaktır. Çünkü atış hızını kısıyor bu modlama. Ravage zaten normal kritik hasar ve kritik hasarın primary versiyonu, normal kritik hasar takın ve Point Blank'in de normal versiyonunu takın. Galvanize Cell bildiğimiz çoklu atış, çoklu atışını da Hell Chamber şu şekilde değiştirebilirsiniz. Öldürünce daha da fazla bize hasar bonusu sağladığı için Hell kullanıyorum. Acceleration'da mermi hızı, ışın uzunluğu. Mermi hızı dediğimizde bu bizim attığımız plazmanın gitme hızı aslında o. Onun yerine de Fatal Acceleration kullanabilirsiniz ama sadece yani çok da yükseltmiyor. Hani Acceleration'la karşılaştırılınca. Galvanize kartlarını da alabileceğiniz yer Arbiter of Axis'e gidin. Arbitrasyon gurur nişanlarını kapıdan girdiğinizde sol tarafta bir arkadaş olacak. Veya bir relay'e gidin. Q'ya basılı tutun. Yanlış hatırlamıyorsam sol aşağıda Arbitrasyon gurur nişanı diye yazar. Oraya gidin. Adamdan 20 Vitus sözü karşılığında kasın. Vitus sözleri nereden kasılıyor? Alertlerden tabii ki de. Yep. Devam edelim. Hani alertlere girdiğinizde aşağıda direkt arbitrasyon gözükür. Devam edelim. Galvanize seviye içerisinde normal statü şansı kullanabilirsiniz ama bu sizin hasarınızı tamamen yok edeceği için hani bunun yerine statü şansı kullanın diyemem. Buraya bir tane benim tercihim kesinlikle Vigilante Armaments. Neden? Çünkü ekstradan sizin kritik vuruşlarınızı güçlendiriyor. Ha, eğer ben daha fazla hasar istiyorum, mermi hızına ihtiyacım yok derseniz de Vigilante Supplies kullanabilirsiniz. Modları daha da detaylı bir şekilde tanıtmam gerekirse ve üstlerine durmam gerekirse bu modlama tamamen benim kullandığım Strun'un üzerinde bayağı güzel bir modlama. Yani statü şansına o kadar fazla ihtiyacımız yok çünkü Incarnon'a dahil olmak üzere, zaten Savi de dahil olmak üzere bayağı yüksek, yani %100'ün üzerine ulaşıyoruz. Her bir vuruşumuz ekstradan bir statü vuruyor. Galvanized Savi'yi normal bir şekilde çıkarıp başka bir karta takabilirsiniz. Çıkarmanız gereken kartları söylüyorum aslında şu an. Primed Point Blank yerine de normal herhangi bir hani kesmelerim daha fazla vursun, kesmeyi daha fazla girsin derseniz Hunter Munitions'ımız var çünkü iki tane kritik şansımız var. Kritik şans ve kritik hasarımız var. Onlarla beraber kesme hasarını da bu şekilde yükseltebilirsiniz. Şöyle değiştirerek. Onun dışarısında Laser Sight de iyidir. Kritik şans için Critical Declaration yerine. Ama nişan alırken bu bayağı bildiğimiz Galvanized Shot tarzı bir kart vardı, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ha doğru. Assault Rifle'larda pardon. <laughs> Shotgun Barrage'ı kullanmamın sebebi silah gerçekten yavaş sıkıyor. Doldurma hızını da yükseltmek için zaten Incarnon modunu kullandığımız için benim buraya hiçbir şekilde Tactical Pump kullanmama gerek yok. Modlamamız bu şekilde. Daha da üzerine detaylı girersek hasarımız kritik şans, kritik hasar. Atış hızını kısıyor burada kritik şans kartımız. Dikkatli olun o konuda. O yüzden Shotgun Barrage kullanın. Fragile Blast, buz ve statü şansı, Toxic Barrage, Toxin ve statü şansı. Statü şansı daha da fazla yükselirse ne oluyor? Hani Galvanized Savvy ve Incarnon bizim statü şansımızı artırıyor demiştim ya. %100'ün üzerine çıkarsa eğer bu, ekstradan sürekli ve sürekli ne kadar fazla yükselirse o kadar fazla statü vuracağız. Kesme, darbe, virüs, ya IPS yani bayağı bildiğimiz. Bizim Türkçemiz hatta KPD olarak geçiyor işte kesme, darbe, delme. Virüsümüzde karşı tarafın sürekli canına bağlı olarak vuracağı ve sürekli yani hiçbir şeyi umursamadan sadece cana vuracağı için hasarımız yükseliyor bayağı bayağı. Daha da fazla konuşmam gerekirse Primary Merciless'ta bizim her öldürmede ekstradan point blank'imiz olacak. Daha fazla hasarı sağlayacak bize. O yüzden de Hunter Munitions'ı değiştirebilirsiniz burayı. Daha da fazla uzatmayalım. Modlamayı size tekrar göstereyim. Sonrasında patlama build'ine geçelim. Görmüş olduğunuz gibi çok da fazla kesme vurmuyor. Çünkü Galvanized Savvy'miz çalışmadı. Incarnon modumuzun verdiği o aslında statü şansı. Yani statü hasarı pardon daha doğrusu. Incarnon moduna geçtiğimizde silah iyice buna dönüşüyor. Ve bunları Helminth yetenekleri ile beraber de güçlendirebilirsiniz. Sarin ile beraber güçlendirebilirsiniz. Mirage, Sarin. Yani DPS karakterleri güçlendirebilirsiniz. İşte ne diyeyim. Mirage, Sarin.
Diğer karakter ne diyor? Haron mesela kritik şans veriyor. İşte sonrasında söyleyeyim. Zephyr'le beraber çok güzel çalışan bir silahlardan bir tanesi. Çünkü plazmaları eğer hortumlara atarsanız çok güzel bir hasar ortaya çıkarabiliyorsunuz. Diğer karakteri unuttum. Lavos, Sarin, Mirage. Meg de işe yarıyor bu arada. Meg'i de söylemeden es geçeyim. Rhino ve Zata Sisper'lı olan Zaku. Bu karakterlerle beraber oynarsanız, çünkü bu karakterlerin silahları da özel olarak ve silahların modlamalarını da arttıran özel skill'leri olduğu için baya güzel bir şekilde halledebilirsiniz. Ama benim size bir tercihim var. Lavos'u veyahut Mirage oynayın. Lavos bu oyundaki en OP karakterlerden bir tanesi olması dışarısında kendisi bir stat karakteri olduğu için Sturn'ü de bayağı yüksek bir derecede kesme hasarını da vurmasını sağlayacak. Aslında orada da bir bandaj koyuyorsunuz. Ha yok, ben full artı full tek vuruşumda yok etmek istiyorum derseniz de Mirage kullanabilirsiniz. Hemen size de Mirage'in build'ini göstereyim şu şekilde. Mirage'in Nourish build'i de bu. Halo, Malevolence kullanıyorum. Birinci yeteneğimin güçlü olması için. Dördüncü yeteneğim Nourish, yani Grendel'ın yeteneği, bu bize ekstradan virüs hasarı artışı sağlıyor ve sürekli etrafımızı toksin vuruyor. Eğer sizin yanınızda Panzer Wolf of Ayla gibi arkadaşlar varsa. Madure ile beraber Void Dash'i atıyorum. 1, 2 atıyorum. ESC'ye bastığımda artık sağ üstte Slang Strength oluyor. Yani bu ne demek? Yetenek güçlerimizi arttırdık şu an. Silah zaten her vuruşu Lavos'un normal elinde bile tek atıyordu ya. Yep. Artık kafasına bile doğru düzgün hedef almanıza gerek yok. Çünkü Strun hani artık stacklenemeyecek bir derecede güce geldi. Ha, eğer ona geçersek ne olur? Yani bu benim build'imde böyleyse sizinkilerde neler yapar? Bir siz düşünün. Benimkisi birazcık bandaj build'i. Yani çok da fazla üzerine varmadım ama varırsanız çok güzel bir şekilde ortalığı kasıp kavurabilirsiniz. Bu patlama build'i bile değil. Ha, patlama mı demiştim? Gel, hadi gelin size patlama build'ini de göstereyim. Evet, şunda ilginç bir şekilde patlama build'i işi yapıyor. Birazcık scaling'i başlangıç için iyi değil ama evet çalışıyor. Burada ne değişti hemen söyleyeyim. Scattering Inferno geldi. Toksin yerine. Bu da bize patlama yarattırdı. Patlama neydi hemen hatırlıyorum. Patlama karşı tarafı direkt otomatik olarak hem karşı tarafı stagger'a sokar eğer Eximus unitler değillerse veyahut özel bir kalkanları yoksa ekstradan.
Karşı tarafı hem sağa sola savurur hem de bizim normalde Incarnon modumuz ne vuruyordu? Ya sürekli stagger vuruyordu, değil mi? O stagger'ı, yani karşı tarafın sarsılmasını da ekstradan yapacaksınız. Ve bu build'de ne değişti? Shotgun Elementals geldi. Shotgun Blast niye dedim bilmiyorum. Shotgun Elementals geldi. Bu arkadaşlar bizim hem vuracağımız patlamayı yükseltecek hem de kesme vurursak o kesmeyi de yükseltecek. Ve bu da bizim direktmen benim OP diye adlandırdığım patlama build'im. Hadi gelin hep beraber bakalım. Bunu OP dememin sebebi eğer bir yerde stacklenme ve hani ortaya karışık bir şekilde yaparsanız, yani stacklerinizi toplayabilirseniz başlangıçta karşı tarafı yok edebiliyorsunuz. Shotgun Elementalist üstüne kesme hasarlarımızın da vereceği hasar yükselteceği için görmüş olduğunuz gibi bedava Hunter Munitions aslında Shotgun Elementalist. Ha, bunu yani Mirage'le birleştirirsek ne olur mu? Hemen size göstereyim. Hatta full artı full haliyle göstereyim. Yep. Bu build bu şekilde. Daha da fazla zaten bir şey göstermeme gerek yok. Eğer dediğim gibi başlangıç build'i için kartlarınız yoksa merak etmeyin çünkü silahın kendisi 14 MR. Birazcık sıkıntılı ulaşması ama Strun'un kendisi bir MR olmak ile beraber Incarnon'u da almak isterseniz erişmeniz gereken bir yer var. Duviri'nin ta kendisi. Duviri'ye gidip Incarnon modunu ya Incarnon formunu kasmanız gerekiyor Steel Path üzerinde. Ki bu bayağı bir zor aslında yani başlangıç oyuncuları için. O yüzden demem gereken bir şey varsa kesinlikle ve kesinlikle olabildiğince hızlı oynamamaya çalışın. Oyundan birazcık zevk alın. Ondan sonrasında tryhard build'lere, yani benim yaptığım tryhard build'lere gidin. Yani diyeceğim şeyler bu kadar. Umarım silah hoşunuza gitmiştir. Eğer dediğim gibi eğer güzel Türkçe. Dediğim gibi eğer benim kartlarım sizde yoksa düşük versiyonlarını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi zaten kartların isimleri ortada belli duruyor. Sadece birazcık geriye sarın modlama kısmına. Orada bir dakika, Point Blank kullanmış. Point Blank'in normal versiyonu bende var. Kullanayım diye koyabilirsiniz. Yani herkeste Primed kart olacak diye bir şey de yok yani. Ki zaten her şey modlama değil. Karakterlerin buff'ları da ve yoldaşlarınız da devreye gireceği için. Merak etmeyin. Yani şu andaki görmüş olduğunuz videodan daha fazla hasar vuracaksınız bu silahıyla beraber. İnanın bana. Panzer Wolf'la Driga'nın verdiği elektrik buff'ları ki eğer Driga'ya gidip neydi o? İsmini unuttum.
Nerede o? Tazikor. Tazikor'umun da bu şekilde build derseniz hemen şu şekilde Tazikor'umun build'ini göstereyim. Eğer virüs isterseniz böyle bir virüs elektriğim var. Yani sadece modlamayı durdurun, bakın. İki formalı bu arada build. Bu da benim her şeye vuran build'im. Virüs, radyasyon, elektrik, manyetik. Yani her tarafa doğru vuruyorum. Üstüne ekstradan Vigilante kartım var. Vigilante'den de ekstradan hasar bonusu sağlıyorum. Yani modlama gittikçe daha da fazla yükseliyor. Hem birinci silahıma buff sağlıyorum hem de karşı tarafa sürekli bir statü vuran bir yoldaşım oluyor. Eğer yoldaşlarım build'lerini de isterseniz size şu şekilde göstereyim. Dragon'ın build'i bu şekilde. Tazikor'un build'i de zaten az önceki göstermiş olduğum gibi bu şekilde. Hasara gerek yok. Böyle yoldaşların silahlarında. Sadece yoldaşı hayatta tutmaya çalışın. Çok fazla adam öldürün. Zaten yoldaş her şekilde hayatta kalacaktır. Hayatta kalmazsa da zaten hani öleceğini de pek düşünmüyorum. Çünkü hani en fazla ölürse de zaten benim koymuş olduğum kartlarla size göstermiş olduğum şekilde hızlı bir şekilde spawnlanacaktır sürekli adam öldürdüğünüz için. Yani varlığını bile fark etmeyeceksiniz. Çünkü silahınız o kadar fazla güçlenecek ki bir süreden sonra sürekli stack yaptığınız karakterleriniz ile beraber yükselttiğiniz için. Yani Strun'dan bahsediyoruz. Etrafı yani görmüş olduğunuz steel path build'lerimin arasındaki çoğu silah gibi yok edecektir. Merak etmeyin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out. Yıkım getir Tenno. Hadi şu gezegenleri kurtaralım, ne dersin? Sayonara.